Açın kapıyı, lütfen açın kapıyı. Bu yaptığınızın bedelini çok ağır ödeyeceksiniz mafyalar. Bizi buraya kilitleyemezsiniz.
<laughs> Senin gücünü de alacağız ve arkadaşların gücünü de aldık. Bekle, birazdan geleceğiz.
Olamaz. Benim buradan kurtulmanın bir yolunu bulmam gerekiyor. Arkadaşlar biz süper kahraman olduk ve bazılarımızın güçleri alındı. Onları kurtarmam gerekiyor. Ama nasıl yapacağım? Bir dakika ya. Aslında şunu şu şekilde şuraya atarsam tamam. İşte bu. Uf, olamaz, başaramadım. Hah, tamamdır. İşte buradan camı kırıp çıkabilirim aslında. Şöyle.
Beyler hadi in bakalım. Herkes adalara gitsin. Bütün herkesin güçlerini alsınlar. Başkana vereceğiz.
Olamaz. Olamaz, mafyalar orada işte. Onların işini bitirmem gerekiyor. Ne de olsa hala benim güçlerim alınmadı. Benimle başa çıkamazlar. O zaman savaş başlasın. Şimdi bunu buraya atayım ve tamam. İşte geldim mafyalar. Uzak durun dedim, tamam mı?
Aa, hayır olamaz.
Alın dedim size, alın dedim.
Öldürün şunu. Bu nasıl çıktı?
Hepinizi göstereceğim.
İçeriden nasıl çıktı bu?
Olamaz, çok kalabalıklar. Gerçekten de kalabalıklar. Alın bakalım, sizin işinizi bitireceğim. Sen de al, sen de al.
Şu örümcek kızın işini bitirin. Çabuk işini bitirin şunun.
Al bakalım, sen de al, sen de al bakalım. Olamaz, olamaz. Sizi yakacağım, mahvedeceğim. Alın dedim, benimle başa çıkamazsınız. Siz de alın mafyalar, siz de alın bakalım. Şöyle, ha, tamamdır. Bunların da işini bitirdim.
Gökçe! Sen misin Gökçe? Neler oluyor? Sen misin?
Evet, benim size yardıma geldim. Çıkmayı başardım. Bir dakika. Buradaki bütün mafyalar. Evet, mafyaların işi bitmiş.
Gökçe dikkatli olman gerekiyor, tamam mı? Dikkatli olman lazım. Güçlerimiz alındı, güçlerimiz alındı. Hiçbir şey yapamıyoruz. Anne yardım et anne, ne olursun yardım et bana.
Olamaz, bu Zeynep'in sesi. Zeynep.
Gökçe kırmızı evdeyim. Gökçe kırmızı evdeyim.
Tamam tamam Gürol, hemen yetişiyorum sana. Şöyle gidelim bakalım. Olamaz, burada da mafyalar var. Alın dedim size, alın dedim.
Aa, sen buraya nasıl geldin? Pis örümcek, seni ayağımla ezeceğim.
Al bakalım. Al.
Aa!
Oh, başardım. Tamamdır bakalım. Şimdi şöyle gidelim. Tamamdır. İşte bu.
Gökçe dikkat et, yanında mafyalar var.
Olamaz, al dedim. Alın bakalım. Hepiniz alın bakalım. Al dedim, sen de al.
Hayır olamaz. Gel buraya.
Hepsini aşağı atmayı başardım. Tamam Gürol, geliyorum.
Aa, bırakın beni mafyalar, bırakın beni.
Olamaz, al dedim, sen de al bakalım. Sen de al, sen de al şöyle.
Aa!
Gürol.
Gökçe benim güçlerimi aldılar. Havada uçamıyorum. Baksana beni, bir de beni küçük yaptılar. Boyuma bak.
Ay canına Gürol, neler olmuş sana. Tamam merak etme, güçlerini almak için elimizden geleni yapacağız da. Ama önce diğerlerini de kurtarmamız lazım. Kerem komiserden başlayalım. Olamaz. Kerem komiser, sesim geliyor mu?
Geliyor Gökçe geliyor. Bana yardım et. Yeşil evdeyim. Bana yardım et. Burada mafyalar var.
Aa, Kerem komiser orada Gökçe, camdan görüyor musun?
Evet görüyorum. Merak etme, onların da işini bitireceğim. Madem güçlerin alındı, arkamda bekle, olur mu? Gidelim şöyle bakalım. Ha, olamaz, işte burada mafyalar. Alın dedim size, alın bakalım.
Aa!
Ha.
Aa! Süpermen'i kurtaramayacaksın.
Al bakalım. Süpermen'i kurtaracağım tabii ki. Geldim Kerem komiser, geldim bakalım. Ha, Kerem komiser iyi misin?
Olamaz Gökçe. Başımız büyük dertte. Güçlerimiz alındı. Güçlerimiz kötü insanların eline geçerse bu çok tehlikeli olur. Hemen adalara gidip güçlerimizi almamız gerekiyor. Ama önce Zeynep'i kurtarmamız lazım.
Tamam tamam, hemen Zeynep'i de kurtaracağız. Tamam Kerem komiser, gelin beni takip edin. Peki ya Zeynep hangi evde Gürol?
Bilmiyorum.
Anne yardım et bana, yardım et anne.
Tamam Zeynep kızım, seni hemen kurtaracağım, merak etme. Olamaz, Zeynep'in başı dertte.
Tamam Gökçe, sakin ol. Soğukkanlı olmazsan Zeynep'i kurtaramazsın, tamam mı? Merak etme, Zeynep kurtulacak.
Aynen öyle Gökçe, merak etme.
Tamam Kerem komiser.
Dikkatli ol ama bizim güçlerimiz yok. O yüzden sana yardım edemeyeceğiz.
Tamam merak etmeyin, ben halledeceğim. Geliyorum Zeynep, sakın korkma kızım. Alın bakalım dedim, alın dedim size.
Hayır, örümcek kız geldi. Durdurun şunu. Zeynep'i kurtarmasın.
Beni kimse durduramaz. Zeynep kızım geliyorum. Şöyle gidelim bakalım. Ha, olamaz, buradalar. Dur seni de gel gel bakalım, senin de işini bitireceğim.
Anne yardım et bana ne olursun anne, bana yardım et.
Aa!
Tamam tamam Zeynep, al bakalım, sen de al, sen de al şöyle. Olamaz. Hah, tamam işte bu. Zeynep kızım iyi misin?
Anne çok korktum. Tam zamanında geldin. Benim üstümde deneyler yapmaya çalışacaklarmış. Ama hiç müsaade etmedim onlara.
Aferin Zeynep, iyi yapmışsın. Hadi gel güzel kızım, şimdi gidelim ve seni şöyle kenara koyayım. Al bakalım şöyle. Heh, geldim koydum.
Zeynep iyi misin? Sana bir şey oldu diye gerçekten çok korktum. Bir problemin yok değil mi? Hayır Kerem komiser amcacığım, teşekkür edeyim. Aa, sana ne olmuş Göğe amca?
Ben böyle oldum. Benim güçlerimi aldıktan sonra bir anda böyle pamuk şeker gibi söndüm. Ne dalga geçiyorsun Zeynep ya?
Yaşasın, artık arkadaşım var. Biz burada Göğe amcayla oynayalım anne, olur mu? Siz güçlerinizi alırsınız. Baksana boyu boyuma, huyu huyuma. <laughs>
Olmaz Zeynep, böyle bir şey imkansız çünkü hepimizin güçlerini tekrardan geri bulması gerekiyor. Ama sen istersen burada bekleyebilirsin, tamam mı? Burada istediğin gibi oyunlar oyna.
Aynen Zeynep'ciğim, sen burada canının istediği oyun oyna. Biz güçlerimizi geri kazanıp evimize geri döneceğiz dünyamıza, tamam mı bakalım? Tamam Kerem komiser amcacığım.
Of ya. Bir denesem acaba uçabilecek miyim? Hı? Hı? Aa!
Olamaz. Sanırım... Ya ne yapıyorsun Gürol ya, niye osurdun?
Aa, pardon, kendimi sıkmaya çalıştım uçmak için ama osurdum.
Osuruklu Gürol amca, osuruklu. Hadi hadi Zeynep'ciğim gel bakalım. Sen şimdi burada böyle güzelce oyna. <laughs> Hadi Gökçe, yola koyulup güçlerimizi kurtarmamız lazım, tamam mı bakalım?
Tamamdır. Önce örümcek kızdan başlayalım. Ne dersiniz?
Bence çok mantıklı fikir. O zaman burayı kazmaya başlıyorum ben.
Evet.
Tamamdır, hadi başlayalım o zaman. Şöyle kazalım bakalım.
Böyle kazalım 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 kazalım, hadi hadi hadi. Çok tek blok toplamamız lazım. Ondan sonra tek bloklarla yol yapacağız.
Aynen öyle, tek bloklarla adalara geri koyulacağız. Şöyle gidelim bakalım. Tamamdır, bu kadarı yeterli. Ben birazcık yol yapabilirim artık, tamam mı? Şöyle gidelim bakalım. Hadi bakalım. Bakalım adadan neler çıkacak. Şöyle gidelim. Örümcek Kız Adası'nı gerçekten de çok merak ediyorum. Arkadaşlar sizce de çok güzel gözükmüyor mu? Acaba içinde neler var? Çok meraklıyım bu konuda.
Vallahi ben de Çok merak ediyorum. Örümcek Kız Adası çok güzel gözüküyor.
Evet, gerçekten de güzel gözüküyor Gürol. Şöyle gidelim bakalım, az yolumuz kaldı, merak etmeyin. Şöyle şurayı da şöyle yaptıktan sonra evet neredeyse geldik sayılır. Şunu da şöyle ve işte tamam, geldik, yaşasın.
Gökçe, çok dikkatli olmanız gerekiyor. Neyle karşılaşacağımızı bilmiyoruz. Biliyorsun sana yardımcı olmamız imkansız. Çünkü Gürol'un da benim de güçlerim sıfıra sıfır, tamam mı bakalım?
Tamam Kerem komiser, merak etme, o iş bende, halledeceğim.
Şimdi buradan acaba nereden giriliyor? Yolu bulmamız lazım. Hadi gelin beni takip edin.
Evet, yolu bulmamız gerekiyor, tamamdır. Burası değil, olmaz, burası olmaz.
Buradan bir yere gidiyoruz. Buradan bir şeyler var. Ah, yolu buldum galiba Gökçe. Tam şurada ağacın üstünde.
Aa evet, sanırım yol burada. Şöyle gidelim. Evet, ağacın üstünde. Hadi benimle birlikte gelin.
Aynen tam arkandayız. Yine de ne olur ne olmaz diye yanında duralım. Belki bir şeye ihtiyacın olur Gökçe.
Tamamdır Kerem komiser. Sanırım burayı kıracağız. Ne diyorsunuz?
Şöyle bakalım. Hayır. Gökçe çabuk buraya bak.
Vay canına, inanamıyorum. Aa, bir dakika ya. Onlar mafyalar olmalı. Tamamdır. Merak etmeyin. Onların işini bitireceğim, tamam mı? Şimdi okumu atıyorum ve şöyle atalım. İşte bu. Geldim, tamam mı mafyalar? Alın bakalım. Hepinizin işini bitireceğim.
Hayır, örümcek kız geldi. Durdurun şunu. Güç iksirini almasın.
Güçlerimi alamayacaksın.
Hadi Gökçe, sana güveniyorum. Yapabilirsin, tamam mı? Hala güçlerim var. Hadi bitir şunların işini.
Başarabilirsin Gökçe, başarabilirsin.
Tamam merak etmeyin. Elimden geleni yapıyorum. Uzak durun mafyalar, uzak durun. Sen de al, sen de al bakalım. Hah, işte bu. Tamamdır. Hepsinin işini bitirdim.
Gökçe iyi misin?
Aferin, aferin Gökçe. Senin başaracağını biliyordum. Sana çok güveniyorum gerçekten de. İyi iş çıkardın.
Teşekkür ederim Kerem komiser. Evet Gürol, iyiyim gerçekten. Ama burada bir sandık var. Bakayım. Burada bir şey var. Bakayım burada ne yazıyor şöyle. Bir üçüncü şifrenin 3 olduğu yazıyor.
Aa, bir dakika, o çıkış kapısının şifresi. Şurada ileride bir çıkış kapısı vardı Gökçe. Buradan çıkınca sana gösteririm.
Aynen öyle. İleride bir çıkış kapısı var. Onların şifrelerini teker teker bulmamız gerekiyor.
Vay.
Evet evet.
Aa, Gökçe burada bir şey buldum.
Ha, bir şey mi buldun? Ne buldun? Ne var ki burada?
Şuna bak, renkli bir sandık var burada.
Renkli bir sandık mı? Aa, bir dakika. Bu güç iksiri. Aa, sanırım bu da benim daha önce gelmeyen güç iksirim olabilir mi? Örümcek kızın evi olduğuna göre bu iksiri içmeliyim sanırım.
Aa evet, doğru söylüyorsun. Onu ilk sen içersen galiba daha da çok güçleneceksin.
Aynen öyle. Daha da güçleneceksin Gökçe. Böylece bize yardım etmen de kolaylaşacak. Hadi bakalım iç iksiri. Sonra da gidelim kendi güçlerimize bir an önce kavuşalım. Çünkü ben uçmayı çok özledim gerçekten.
Ben de ya böyle havada ne güzel süzülüyordum ama şimdi aa, düştüm.
Ay, Gürol iyi misin?
Al bakalım, ben seni böyle tutuyorum, tamam mı küçük çocuk? Ha, ne de olsa küçücüksün.
Ya Kerem komiser dalga geçme, bırak beni.
<laughs>
Aman aman, onlar orada kavga etsinler. Ben de gideyim şurada iksirimi içeyim. Şöyle içelim bakalım.
Ah, vay canına, ne oldu bana? Bir dakika ya. Bu da ne? Ha? Vay canına.
Aa Gökçe ne yapıyorsun?
İşte bu tamamdır. Bu bir virüs silahı. Bunun daha önceden senin olması gerekiyordu. Ama sana hiçbir şekilde gelmedi. Sonunda gücüne kavuştun Gökçe. İşte bu.
Gerçekten mi? Bunun hakkında hiç bilgim yoktu.
Vay. Oha. Gökçe aynı yere ateş etsene onunla bir.
Sadece bu kadar da değil. Aynı yere mi ateş edeyim? Tamam, ediyorum.
Bak gittikçe virüs büyüyor ve patlıyor.
Oo, bu çok havalı gerçekten. Peki ya bu neymiş? Bir dakika, bunu da deneyeyim. Vay canına, inanamıyorum.
Oo, nükleer silah.
Aa, Kerem komiser pardon.
Gökçe ne yaptın? Oo, güçlerimi bir alayım seni göstereceğim gününü.
Ha.
<laughs>
<laughs> Kerem komiserin saçı yandı, keltoş oldu. Kerem komiser.
Olamaz, gerçekten de saçım yanmış Gökçe, sen ne yaptın?
Kerem komiser özür dilerim. Silahları kullanmayı yeni yeni öğreniyorum.
İyi. Kerem komiserin saçı yanık koktu, yanık Kerem.
Şey ya, bu bücürü ne yapsak, Zeynep'in yanına mı koysak, böyle oynasın zaten. Hem çok yakıştı buna bücür olmak. <laughs>
Ya güçlerim olmadığı için benim böyle boyum şu an, tamam mı? Aa, bırak kafamı.
Benim de güçlerim gitti ama boyum hala yerinde. <laughs> Neyse hadi artık çıkma vakti.
Hadi hadi çıkalım bence de. Zaman kaybetmeyelim. Kaybedecek vaktimiz de yok zaten. Şöyle gidelim.
Ya Gökçe şu Kerem'e söyler misin? Artık olta çeksin kafamdan.
Hadi gel bakalım ufaklık. Olmaz, yere düşersin ufak çocuk. Gel bakalım, benim emniyetim ve himayetim altında olman lazım.
Of.
Kerem komiser sen de az değilsin. Neyse hadi gidelim o zaman. Tekrardan adamıza dönelim. Peki ya şimdi sizce hangi adaya gitmeliyiz? Aklınızda bir fikir var mı?
Bence artık benim odama gidelim. Ben güçlerime kavuşmak istiyorum.
Hayır, benim adama gidelim, tamam mı? Benim adama gitmemiz lazım.
Hayır benim.
Hayır, benim adam dedim. Benim adam, tamam mı ufaklık?
Benim adam, benim adam. Ufaklık demeyi bırak artık Kerem komiser.
Anne, bunlar neden kavga edip duruyorlar? Akılsızlar mı acaba?
<laughs> Olabilir Zeynep'ciğim. Tamam o zaman tamam ben seçeyim. Ya da yorumlara bakalım. Yorumlarda ne yazmışlar? Burası olabilir bence. Tamamdır. Örümcek Adam Adası. Sonra da Süpermen Adası'na gideriz.
Aa.
Fark etmez zaten.
Ya niye bunun istediği yere gidiyoruz?
Tamam ya, tamam hadi gidelim. Senin istediğin yere gidelim. Fark etmiyor bana ufaklık. <laughs> Çocukların sözünü kesmememiz gerekiyor.
Aa, bak ufaklık demeyi bırak.
Küçük çocuk seni, gel bakalım, hadi bakalım.
Ya hayır istemiyorum, bırak beni.
Hadi gel ufaklık.
Tamam tamam hadi Gürol, yol yapma sırası sende. Kendi adana giderken yolu senin yapman gerekiyor.
Aynen aynen ufaklık, öyle çok fazla konuşma.
Tamam.
Az laf çok iş, tamam mı bakalım?
Ya Gökçe şu Kerem komiserin ağzına bir tane koli bandı yapıştırsak hiç konuşmasa.
Vay canına. Gerçekten de bu çok iyi olur.
Aa!
Ha, onu aşağı attım. Bence artık fazla konuştu. Ne diyorsun Gökçe?
Aa, ne yaptın? Aşağı mı attın? <laughs> Ya Kerem komiser ya. Neyse az sonra gelir herhalde. Hadi bakalım sen yolu yapmaya devam et.
Yapıyorum yapıyorum. Gerçekten de Süpermen odası inanılmaz güzel gözüküyor Gökçe. Ben buraya bayıldım. Acaba bizi nasıl tehlikeler bekliyor? Dediğim gibi hala güçlerimiz yok. Çok dikkatli olman gerekiyor.
Tamam Kerem komiser, hiç merak etme, dikkatli olacağım.
Ah, ah, geldim ya geldim. Ya Kerem komiser beni neden aşağıya attın sen?
Aa, ufaklık çok konuşma, yine atarım vallahi, görürsün gününü.
Neyse hadi artık yolu yapmamız lazım.
Ya manyak mıdır nedir bu çocuk ya?
Acaba nerede neler var? Bilmiyorum. Burada.
Gökçe gelin. Bir yola bakalım. Şöyle buralarda bir yerde olabilir hatta.
Evet, buralarda bir yerlerde olmalı.
Şöyle bir de şuradan bakalım.
Şöyle bir bakalım. Burada da... Aa, evet buldum, yaşasın. Burada bir merdiven var. Hadi hızlıca benimle gelin bakalım. Şöyle şuraya da çıktıktan sonra işte bu tamamdır. Çok yaklaştık. Ha, vay canına. Burada bir yer var. Hadi gelin bakalım.
Oo, geliyoruz Gökçe, olamaz, dikkatli ol, her yer mafya dolu.
Artık hiçbir şeyden korkmama gerek yok.
Hayır olamaz.
Alın dedim size. Al bakalım.
Süpermen güçlerini alamayacaksınız.
Alacağız çünkü ben eski güçlerime geri kavuştum.
Alacağız. Alacağız.
Gelin bakalım buraya. Al bakalım, al dedim, sen de al şöyle. Uf, olamaz.
Ay Gökçe yardım et. Beni kovalıyor bunlar.
Tamamdır. Tamam, yardım ediyorum. Siz neden aşağı iniyorsunuz bakalım? İnmemeliydiniz. Şöyle şunu da alalım bakalım.
Gel buraya örümcek adam. Güçlerin olmadan ne kadar da aciz bir insansın sen böyle.
Al bakalım, al bakalım.
Ha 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 ha.
Sen de al, sen de al şöyle.
Bak seni var ya mahvederim, duydun mu, mahvederim. Olamaz, güçlerim de yok.
Ah, ah, ah.
Aa, al bakalım, al bakalım, al bakalım sana.
Kerem komiser ne yaptığını zannediyorsun? Güçlerin yokken onlarla savaşamazsın.
Ne yapayım, çok sinirim bozuldu Gökçe.
Aman tamam tamam neyse.
Aa, burada bir tane sandık var Gökçe. Baksana bir.
Hemen bakıyorum. Acaba burada ne var? Vay canına, ikinci şifreyi de bulduk sanırım. Aa, yok, bu birinci şifreymiş. Birinci şifre 1, üçüncü şifre de 3. Kerem komiser ne yapıyorsun sen?
Ya burada birazcık televizyon izliyorum. Çok sıkıldım ben artık savaşmaktan ya. Of, zaten güçlerim de yok.
Vay Gökçe.
Ha, bakayım.
Bakın ne buldum. Sandığın içinde güç iksiri var. Aldım.
Yaşasın, aldığına göre artık içebilirsin Gürol. Bakalım neler olacak.
Tamam. Umarım kendi boyuma kavuşurum ve artık şu Kerem komisere dalga geçerim.
Sus bakalım, sus, şu iksiri iç hadi, şakalaşacak vakit yok.
<laughs> Tamam. İçiyorum o zaman. 1, 2, 3. Nyam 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 nyam. Ah! Ah!
Vay canına.
Ah!
Gürol yaşasın.
Woohoo!
Tamamdır, bu çok iyi, artık uçabiliyor. Hadi benim adama gitmemiz lazım. Kaybedecek vaktimiz yok. Mafyalar tekrardan gelebilir.
Woohoo! Lazer de atabiliyorum artık.
Hey hey hey, dikkatli ol bakalım, dikkatli ol ya. Allah Allah ya, dur ben güçlerimi bir ele geçireyim de göstereceğim sana gününü.
<laughs> Artık havada uçabiliyorum. Çok eğlenceli.
Her neyse neyse, hadi bakalım. Aynen, sen uçabildiğine göre çok iyi Gürol bu. Sen bizden önce gidebilirsin böylece. Şöyle ben de gidelim bakalım. Ve işte bu tamamdır bakalım. Artık hepimiz güçlerimize yavaş yavaş kavuşuyoruz. Şöyle gidelim bakalım ve işte bu. Şunu da yaptıktan sonra tamamdır. Hadi artık Süpermen Örümcek Adam adasına gitmemiz gerekiyor.
Anne anne buldunuz mu? Vay canına Göğe amca, İnanamıyorum, dönüşmüşsün. İşte bu. Göğe amca, beni de götür kucağında, ne olursun, ne olursun.
<laughs> Tabii olur, götürürüm. Uhu, biz uçuyoruz Zeynep'le Gökçe. Görüşürüz.
Tamamdır, hadi görüşürüz. Gel bakalım Kerem komiser, neredesin?
Geliyorum Gökçe, geliyorum. Biraz yavaşım sanırım. İşte bu, tamamdır, geldim. Artık yolu yapabilirim. Karşıya gidelim ve artık ben de eski halime dönüşeyim bir an önce. Çok özledim eski halimi.
Tamam Kerem komiser, merak etme, başaracağız.
Biz sizden daha önceyiz. Biz sizden daha önceyiz.
Tamamdır bakalım, şimdi bunu karşıya atmaya çalışacağım. Ve işte işe yaradı Kerem komiser.
Uhu.
Olamaz ya. Sürekli sizden geride kalıyorum. Bir an önce süper güçlerim geri gelsin istiyorum ya. Çok sıkıldım bu durumdan.
Kerem komiser ezik, Kerem komiser ezik. Demin sen beni yargılıyordun.
Kerem komiser amca ezik. Kerem komiser amca ezik.
<laughs>
Bana bakın, susun, benim asabımı bozmayın, sizi mahvederim süper güçlerim olursa.
Aa, bak seni var ya oltaya bir çekerim, aşağıya düşürürüm seni.
Uf, artık sizinle uğraşamayacağım. Yeter, bitsin şu artık tantana. Bir an önce bulmak istiyorum. Acaba yer neresi? Gürol, yerin nerede olduğunu biliyor musun?
Ben bir hemen gezip geliyorum. Beni bekleyin.
Tamam hadi uçarak bize yardımcı ol.
Şöyle bakalım. Buldum buldum. Gökçe beni görüyor musunuz? Bak buradayım ben.
Bir bakayım. Hayır Gürol, seni göremiyorum. Bir dakika.
Tamam, oradan düz gidin. Tam geldim yanınıza, geldim, merak etmeyin. Bak şimdi şöyle yapacağız Gökçe. Bak arkandayım, buradayım. Buradan dümdüz geleceksin. Tam burada merdiven.
Görüyor musun anne, sen akılsızsın çünkü geçemiyorsun ama biz uçabiliyoruz.
<laughs> Evet, biz uçabiliyoruz.
Tamam, ben de istediğimi yapabiliyorum ve işte bu tamamdır. Neredeyse yere geldik sayılır. Ama sanırım şunları kırmam gerekecek. Şöyle kıralım kıralım. Hah, işte yeri buldum. Tamam Kerem komiser, hadi güçlerini bulmana çok az kaldı. İşte bu.
Oh, artık yaşasın. Ben de eskisi gibi güçlü olacağım. Yaşasın. Bir an önce güçlerim geri gelsin de şu Gürol'a gününü göstereyim bir an önce. Çünkü beni artık çok sinirlendiriyor.
Ya hey ya hey. Ben bir süpermenim.
Bakalım.
Hey, bunlar da ne? Süper kahramanlar gelmiş.
Olamaz olamaz.
Saldırın!
Al bakalım dedim. Alın bakalım. Hiçbiriniz hiçbir şey yapamazsınız. Süper güçlerinizi geri vermek zorundasınız. Al dedim. Sen de al bakalım.
Hadi Gökçe, yardımcı ol. Süper güçlerim olmadığı için sana yardım edemiyorum.
Gel buraya, buraya gel.
Özür dilerim.
Gökçe yardım ediyorum hemen sana.
Önemli değil.
Şimdi onlara gözümden lazer atacağım.
Tamam.
Alın bakalım.
Tamam Gürol, hadi bakalım. At bir an önce. Şöyle şöyle al bakalım.
Aa,
Sen de al, sen de al. Diğer silahıma geçeceğim.
öldürdüm.
Sen de al bakalım. Alın bakalım. Ha, işte bu.
Aa, işte bu. Onları lazer atarak gözümden yaktım Gökçe.
Yaşasın.
Oo, işte bu, yaşasın. Sonunda süper güçlerime kavuşacağım. Orada sandık var. İşte bu. Alalım da bakalım, bir an önce şu iksiri içeyim. Sonra da artık eski Kerem komiser olayım. Güçlü Kerem komiser.
Hadi Kerem komiser, sabırsızlıkla bekliyorum. Dönüş bakalım.
Tamamdır, içiyorum o zaman. İşte bu. Sanırım artık dönüştüm.
Bir dakika, bir denemem gerekiyor hemen. Şöyle bir deneyelim. Ha, işte bu, yaşasın. Örümcek ağlarım geri geldi. Çok mutluyum gerçekten de. Bir dakika, uçmayı denemem lazım. Şimdi burası ve işte bu, tamamdır. Artık başarabiliyorum. Yaşasın, güçlerime kavuştum.
Ama hala uçamıyorsun Kerem komiser.
İşte bu Kerem komiser.
Anca örümcek ağı atabiliyorsun. Bak biz Zeynep'le uçabiliyoruz.
Evet Kerem komiser amca, biz uçabiliyoruz. Yaşasın, hadi daha yukarı.
Tamam.
Huhu!
Peki ya şifre nerede acaba? Bir bakayım. Yaşasın. Sonuncu şifreyi de buldum sanırım. Ne diyor? İkinci şifre de 2. Birinci şifre 1, ikinci şifre 2 ve üçüncü şifre de 3. Şifremiz de 123. Hadi arkadaşlar yardım için yorumlara yazın olur mu? Sizin yorumlarınızdan okuyup buradan çıkışa ulaşacağız. Hadi bakalım. Kerem komiser hazır oradan gidiyorken. Hu hu, yaşasın. Ben de şöyle bir an önce uçayım bakalım. İşte bu, şuradan da uçtuktan sonra.
Gökçe, ileride bir çıkış görüyorum sanki.
Hı? Bakayım.
Şu gökdelenlerin ilerisinde. Ha evet, çıkış galiba orada. Şurada ileride bak.
Evet, ben de görebiliyorum. Anne çıkış orada. Eğer şifreyi yazmayı başarırsak artık evimize geri dönebiliriz.
Tamam Zeynep'ciğim, hemen geliyorum. Hadi Kerem komiser, sen de gittiğine göre tamam. Ben de hemen arkandan geliyorum. Bir an önce artık çıkışa ulaşmak istiyorum. Yolu yapmaya başlayın.
Tamamdır, ben yapıyorum hemen, tamam mı? Senin hiç gözün arkada kalmasın. Şimdi buradan hızlıca çıkışa ulaşacağız. İşte çıkış tam da karşımızda. Başardık. Güçlerimizi aldık ve kötü insanları yendik.
İyi ki de Süpermen'im, uykum geldi Zeynep'ciğim ya. Benim burada bunları beklerken.
Vallahi benim de geldi.
<laughs>
Onlar çok yavaş, biz uçabiliyoruz.
Siz çok şımardınız ama.
Aa, iyi ki örümcek değilim ya. İyi ki örümcek değilim. Çok uykum geldi. Bir saatte geldiniz buraya.
Bana bakın, size şifreyi söylemezsem görürsünüz ama.
<laughs>
Kerem komiser bana müsaade edebilir misin? Şifreyi yazayım.
Tamam Gökçe, hemen yaz bakalım. Bir an önce çıkmak istiyorum.
Bakayım yorumlarda herkes yazmış şöyle 120 ve 3. İşte bu, yaşasın, başardık. Bu portal sayesinde artık evimize uçabileceğiz.
Woohoo!
Ya ben gitmek istemiyorum. Bu yaşı çok güzel bir adaymış gerçekten de. Aa, ne yapıyorsun Kerem komiser?
Ha? Aa, Kerem komiser ne yapıyorsun?
Oo, alın bakalım. Siz bunu hak ettiniz artık. Madem öyle örümcek adamdan korkun örümceklerinden. Ha.
Aa, ya bırakın, nazar atarım ben Gökçe size, bırakın beni.
<laughs> Neyse artık portalda ulaştığımıza göre canım ailem, beni videonun sonuna kadar izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Sizin sayenizde tabii ki de şifreye de ulaştım. Sizleri çok seviyorum arkadaşlar ve ekranda iki tane video çıktı. Haydi canım ailem, o iki videoyu tıklamayı unutmayın. Sizleri kocaman kocaman öpüyorum. Görüşmek üzere.
Arkadaşlar yorumlara yazın. Örümcek ağından kurtulayım.
Sus sus sus.